Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu an beni dinleyen herkes, bir isteği, bir sıkıntısı, içinde sakladığı bir duası olan herkes, belki uzun zamandır bekliyorsun, belki de artık ne yaparsam yapayım olmuyor diyorsun. İşte tam da bu yüzden bu videoyu sonuna kadar dinlemeni istiyorum. Çünkü birazdan okuyacağım bu salavat, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bizzat müjdelediği, 100 hacetin yerine gelmesine vesile olan çok güzel bir salavat. Sevgili dostlar, okunacak salavat şudur. Ey Allah'ım, Efendimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem, ailesine ve ashabına salatu selam eyle. Sevgili dostlar, Hazreti Cabir radıyallahu anh şöyle anlatır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim sabah namazını kıldıktan sonra dünya kelamı konuşmadan 100 defa bana salavat okursa, Allahu Teala onun 30 isteğini hemen, 70 isteğini ise daha sonra yerine getirir. Arkadaşlar, sonra buyruluyor ki, akşam vaktinde bunu yapan kimse için de aynı müjde vardır. Bu salavat farklı şekillerde okunabilir. Ancak en faziletlisi Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem, âli ve ashabıyla birlikte salat ve selam getirmektir. Sevgili dostlar, şunu özellikle söylüyorum. Çünkü çoğu insan burada acele ediyor. Okudum bitti deyip geçiyor ama aslında mesele orada başlamıyor. Bu salavatı okurken sadece dilinle değil, kalbinle de orada olman gerekir. Yani gerçekten isteyerek, gerçekten umarak. Bakın, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Kim sabah namazından sonra dünya kelamı konuşmadan 100 defa bana salavat getirirse, Allahu Teala onun 30 isteğini hemen, 70 isteğini ise vakti gelince yerine getirir. Sevgili dostlar, bu çok büyük bir müjdedir. Ama çoğu insan şunu fark etmez. Bu bir pazarlık değildir. Bu bir teslimiyet halidir. Yani ben okudum, hadi olsun demek değildir. Kalpten, içten, gerçekten isteyerek okumaktır.
Sevgili kardeşlerim, bir de şu vardır. Bazen insan diyor ki, ben okudum ama hiçbir şey değişmedi. Ama belki de senin için en hayırlı olan şey biraz daha sabretmendi. Belki senin duan kabul oldu ama daha henüz vakti gelmedi. İşte o yüzden bu salavat çok kıymetlidir. Çünkü hem dilini hem kalbini terbiye eder. İnsanı sabra, teslimiyete, umuda alıştırır. İstersen şimdi dur, bir an dur ve içinden sessizce niyet et. Sonra bu salavatı kalbinden geldiği gibi oku. Çünkü bazen bir tek salavat bir ömrün düğümünü çözer. Sevgili dostlar, şimdi biraz daha derinden düşünelim. İnsan bazen neden duasının kabul olmadığını anlayamaz. Oysa çoğu zaman mesele duanın kabul edilmemesi değildir. Bizim acele etmemizdir. Bakın, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Kul acele etmedikçe duası kabul olunur. Yani sen dua ettin diye hemen olması gerekmiyor. Bazen Yüce Allah seni o dua ile terbiye ediyor, olgunlaştırıyor, bazen de seni sana hazırlıyor. Sevgili dostlar, işte bu yüzden bu salavat çok kıymetlidir. Çünkü bu salavat insanın kalbini yavaşlatıyor. Sabırsızlığı alıyor, yerine teslimiyeti koyuyor. Sabah namazından sonra ortalık henüz sessizken, herkes uykudayken, dünya henüz konuşmaya başlamamışken, sen sadece Allahümme salli ala Seyyidine Muhammed diyorsun. İşte o an çok özel bir andır. Çünkü o anda kalbinle Allah arasında kimse yoktur. Ve bakın, bu salavatı okurken bir şart daha vardır. Dünya kelamı konuşmamak. Yani hemen telefona bakmak yoktur, mesajlara dalmak yoktur, birine laf yetiştirmek de yoktur. Sadece sen varsın, sen ve Rabbin vardır. Belki de bu yüzden bu kadar kıymetlidir. Çünkü insanın en saf halinde yapılan bir ibadettir bu.
Bazen insanlar sorar, gerçekten 100 isteğim kabul olur mu? Bakın, burada sayıdan çok verilen mesaj önemlidir. 30'unun hemen olması, 70'inin zamana yayılması. Yani Yüce Allah diyor ki, ben seni duyuyorum, hepsini bir anda vermesem bile seni asla boş çevirmem. Bu da insanın kalbine inanılmaz bir huzur veriyor. Bir de şu vardır, bu salavat sadece bir istek için değildir. İnsanın içini temizler. Gönlündeki yükleri hafifletir, kalbini yumuşatır. Sevgili dostlar, o yüzden bazı insanlar der ki, ben bir şey istemeden okuyorum ama içim ferahlıyor. İşte o da kabulün başka bir şeklidir. Belki sen şu an bir şey bekliyorsun, belki yıllardır dua ettiğin bir mesele vardır. Belki de sadece kalbin yoruldu. İşte bu yüzden bu salavatı hafife alma. Az ama devamlı oku. Bir gün fark etmeden hayatında bir şeylerin değiştiğini göreceksin. Sevgili dostum, ve şunu sakın unutma. Yüce Allah kulunun duasına karşılık verirken bazen istediğini verir, bazen daha hayırlısını, bazen de seni bir beladan korur ama asla cevapsız bırakmaz. İstersen şimdi bir an dur, derin bir nefes al ve kalbinden geldiği gibi bu salavatı oku. Sevgili dostlarım, eğer buraya kadar beni dinlediyseniz, demek ki kalbinizin bir yerinde bu sözler sizlere dokundu. Belki bir dua, belki bir umut, belki de sadece içini ısıtan bir his. Benim için en büyük mutluluk bu sözlerin bir kalbe değmiş olmasıdır. Eğer sende de küçücük bir ferahlık olduysa, bunu bilmek bana yeter. Sevgili dostlarım, ama şunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Bu videoyu beğenmeniz, kanala abone olmanız aslında bana değil, bu tarz içeriklerin devam etmesine destek oluyor. Yani bir tuşla belki de bir başkasının duasına vesile oluyorsun. Yüce Allah kalbinize huzur, ömrünüze bereket versin. Niyetin neyse hayırlısıyla olsun. Bir sonraki videoda tekrar buluşmak üzere Allah'a emanet olun.